Baba. Baba.
<laughs> Yok, artık fotoğraf yapmıyorum.
Baba.
Videoyu açtım. Ne o elindeki? Göster bakayım. Ne bu? Bilmiyor musun ne olduğunu? Aa, o tehlikeli bir şey. Kendine mi batıracağım bunu? <laughs> Ha? Ne yapacaksın ona? Balonları mı patlatacaksın? Dün oynadın oynadın, yetti mi oynadıkların? Ha?
Ben işte wow.
Balonları bom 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 patlatacaksın. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Baba.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün buradaki havuz işini bitirmeye karar verdik. Onun için ne yapacağız? Balonları bom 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 patlatacağız. <laughs> Ya hadi patlat bakayım. Suya bir bak yani, soğuk olabilir su. Soğuk mu? Soğuk değil mi?
Ancak bu.
Oğlum, o hangisinden başlayacaksın? Soğuk değil değil mi? Dur. Dur bakayım, dur dur. Kaldır bakayım onu bir havaya. Uçak var. Felaket geçiyor ha. Onu göremiyoruz. Hadi kaldır bakayım havaya, havada patlat. Tut şöyle havaya, havada patlat. Kaldır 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 kaldır. Kaldır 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 yukarıya. Hop. Patlat bakayım şimdi. Elif, acayip patladı ha var ya. Sen o su nasıl patladı, nasıl dağıldı öyle? Tut böyle, ha, öyle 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 tut. <laughs> Kaldır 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 kaldır. Oldu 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 oldu. Patlat bakayım. <laughs> Çok komik patlıyor var ya. Hangisi var sırada? Yeşil mi? Kaldıramazsın ki onu. Getir onu, ben tutuvereyim istersen. Dur bakayım. Dur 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 dur. Hop. Hoppa. Bir saniye. Oho. Kalkmıyor, çok ağırmış. <laughs> Dur dur, kaldırın, tamam. Patlatabilirsin. <laughs> Düşeceksin. Yavaş. <laughs> Düşmeden ama bak. <laughs> Çok iyi ya. Balonu dışarıda patlatmaktan daha zevkli böyle. Kırmızı mı? O küçük o. O çok fazla patlamaz, ben sana söyleyeyim. 1, 2, 3. <laughs> Oh, çok iyi. O çok büyük. Yok aslında çok. Orada patlat bakayım nasıl oluyor orada patlayınca. Patlat bakayım. Ha, hiçbir şey anlaşılmıyor, gördün mü? Ver.
Bu işte. Ha?
Hadi patlat. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Onu bunu patlat. Harika.
Harika.
Harika vallahi. Al bak sana ben bir tane daha kaldırayım bunu. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Aha. Aha. Patlat. Bom. Aa! <laughs> Çok iyi. Hangisi Elif?
Yeşil.
Yeşil. Al. <laughs> Pembe. Al. <laughs> Çok iyi. Hayır, balon birden patlayınca Elif ne oluyor biliyor musun? Balonun şekli havada bir saniye böyle duruyor.
Evet.
Bak bak. Patlat bak şimdi bunu göstereceğim. Evet. Aynen öyle bak. Balon böyle havada böyle su duruyor sadece. Ciddi söylüyorum. O plastik gidiyor, bu su kütlesi havada kalıyor gibi. Bekle bakayım bir saniye. Patlat. Harika, çok güzel. Elif, ben balonu atayım, sen öyle patlat.
Tamam.
Bak, böyle havadayken vuracaksın. Vurabilir misin? 1, 2, 3. <laughs> Vuramadın. Dur, geliyor bir tane daha. Vurabilir misin? Aa, düştü yere. Düştü yere. Geliyor bak. 1, 2, 3. <laughs> Bravo, bu sefer vurdun. Atayım mı? Bak bu büyük atıyorum ama bak. Ya da atmayacağım, böyle tutuyorum. 1, 2, 3. Suyun hepsini şey yaptım. Patlat hadi bakayım, sen kendin patlat. Onu kaldıramazsın ki. Kaldırabilecek misin? O da büyük. Kırmızı. <laughs> Çok iyi. Getir bana bir tanesini, ben sana tutuvereyim bak. Yeşil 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 tutacağım. Gel. Bak böyle tutayım. Bak havada kalıyor bak, göreceksin şimdi su. <laughs> Çok iyi. Bak, kaç tane kaldı? 1, 2, 4, 6 tane. 2 pembe, 2 sarı, 2 tane de turuncu kaldı.
Turuncu.
2 tane turuncu kaldı.
Turuncu.
Kaldırabilecek misin onu? Hadi bakalım. Tutayım mı?
Hayır.
Bence ben tutuvereyim. Al. Al senin çubuk burada. <laughs> Harika. Çok güzel.
Kaldır bakayım. Hop, oho, en büyüklerinden birisi. Oho. Getir ben tutayım. Böyle daha güzel oluyor bak. Elif bak. Dur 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 bir saniye. Patlat. <laughs> Harika. 3 tane kaldı. Dur dur bir saniye, acele etme dur. Tamam. Patlat şimdi. Bir. Hop. <laughs> Vallahi batırdık her yeri Elif. Getir, bu en büyük. En büyüklerden birisi bu, en sona kaldı Elif. Tutabileceğim bakalım, dur.
Bak bu bir de.
Onu da ondan sonra patlatalım. Dur dur dur. Oho Elif kalkmıyor vallahi. Dur dur patlatma patlat. Bekle şimdi patlat patlat. <laughs> Elif tam kafama kadar çıktı. <laughs> Kafama kadar çıktı, her yerim su oldu. Onu suyun içinde mi patlatacaksın, yukarı dışarıda mı?
Dışarıda.
Bom yapacak ama bak. Oh! Çok ses çıkmadı, niye? Oğlum Elif hiç top görmemiş gibisin ha şimdiye kadar. Aha bak aşağı düşecek, yavaş. Yavaş yavaş aşağı düşecek. Aşağı düşmesin Elif, aşağı düşürme. Şimdi top peşinde koşturmak istemiyorum. Aha Ali işte burada. Elif şu Aliş'e de bir tane şey yapalım be. Mayo yapalım.
Tamam.
Altına. Böyle artık büyüdü Aliş, böyle çıplak çıplak yüzmesin. Değil mi? Yüzme biliyor mu Aliş?
Evet bak. Ben yüzmek biliyorum. Ben yüzmek biliyorum. Ben yüzmek biliyorum. Ben yüzmek biliyorum. Ben yüzmek.
Harbiden güzel bir oyuncak oldu bu.
Ben.
<laughs> Güzel oldu. Elif, şu topu at da basket atayım ben. <laughs> Şu topu at da basket atayım buradan. Arkandaki topu at bana. Bak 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 şimdi nasıl basket atacağım. Of! Anne atamadı. Getir ben atayım, bak ben nasıl atacağım. Bak, geliyor. Geliyor bak şimdi, dur dur dur. Hop. Ama sen hareket ettiriyorsun, atamıyorum tabii.
Pasta, pasta istiyoruz.
Pasta isteriz isteriz pasta. Düşersin yavaş. <laughs>
Güzel.
Etek oldu sana o. <laughs> Elif kocaman havuz gibi yüzüyorsun vallahi içinde. <laughs> Tamam, çok güzel. Büyük havuz gibi yüzüyorsun içinde.
Bebek. Bak. Sana da bu.
Şunu alayım, kalabalık yapmasın sana. Getir şişireyim mi onları?
Bebek.
Ha, çok, çok güzel.
Bebek, bebek.
Versene onlarla şunu halkaya atayım bakalım. Bir tanesini ver bana. Atabileceğim mi? Getir bak, gönder bakayım. Elif, beni duyuyor musun? Sana söylüyorum. Bir tane halkalardan birini versene bana. Tamam. Öbürünü de ver vermişken. Sana zahmet olacak. Ha. Bir numaraya atacağım bak şimdi. Geliyor. Hop. Tüh, girmedi. Oo, ikisi de girmedi. Olmadı. Mavi de girmedi. Hiçbirisi olmadı. Ha, bu top büyük geliyor ya. Sen onun içine atsan da <laughs> hop. Onun içine tuttursan da delikten zor giriyor. Gördün mü? At bakayım. Oo, bravo. Bak girmedi içeri. Çünkü büyük geliyor top.
Pasta, pasta, üstünüz pasta,
İstiyor musunuz pasta? Pasta isteyen var mı?
pasta, vah, vah, vah,
Pasta isteyen var mı?
vah, siyah,
He?
ya, vah, siyah, vah, vah, mavi, sarı, vah, kırmızı, vah, sen istiyorsunuz.
Mavi, sarı, kırmızı. Kırmızı. Ben istiyorum mavi, sarı, kırmızı. Üçünden de istiyorum.
Üç tane.
Oo, Elif, senin bu balonlar ne böyle bu kadar?
Hayır.
<laughs> Bir sürü balon var, patlamış.
Evet. Ben papağanı
Sen patlattın hepsini.
kırmızı.
Kırmızı. Ver.
Tamam.
Geliyor. 3 numarayı atacağım. Tut bana 3 numarayı. Tut. Onu tut 3'ü. Hop. Evet öyle. Tut tut tut. Geliyor geliyor geliyor. Ah. Tüh. Olmadı. Olmadı.
Bir şey. Bir şey. Bir şey.
<laughs> Çok güzel. Şimdi etek gibi oldu. Aşağıda olunca. Yukarı kaldırınca elbise gibi oluyor. Havuzun suyunu Elif hep dışarı kaçırdı. Azaldı. Çok azaldı suyu. Ama şimdi su eklesem soğuk olur. Onun için eklemeyeceğim. Düşersin yavaş. Yavaş düşersin.
Bak.
<laughs> Bravo.
Bir tane var o.
Balon yok. Hepsi patlak bunların.
Bu.
Patlak hepsi. Hepsi patlak.
Ben bu istiyorum.
İyi de patlak.
Bak.
Elif ne yaptığını sorabilir miyim?
Bak. Boşuna.
Aa, buz var orada.
Boşuna.
Al. <laughs> Bir tane daha buz. Hatta bir tane daha var geliyor. Hop. <laughs> Soğuk. Elif. Bak bak. Mehmet abim bahçedeki fiskiyeleri açmış.
Evet.
Gidelim fiskiyelerin arasına.
Evet.
Koşacağız mı aralarında?
Evet.
Ha?
Evet.
Sonra. Eğer gitmek istiyorsan kapatmadan gitmemiz lazım. Birazdan kapatır onları.
İstiyorum, istiyorum.
İstiyor musun? Ben mayonu çıkarma o zaman git. İstiyor musun?
Evet.
Ha? O zaman yanınıza havlu da alın da hemen şey yapsın. Soğuk olur çünkü. Gidiyor muyuz fiskiyeye? Gidiyor muyuz?
Evet.
O zaman arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kanalımıza abone